Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda basit bir şekilde Instagram hesabınızı nasıl kapatacağınızı veya başka bir ifadeyle Instagram hesabınızı kalıcı olarak nasıl sileceğinizi anlatacağım. Hazırsanız başlayalım. İlk olarak yapmanız gereken Instagram uygulamasını açmak. Instagram uygulamasını açtıktan sonra gelen pencereden ekranın sağ alt kısmındaki profil logomuza dokunuyoruz ve böylece profil ana sayfamız geliyor. Devamında ekranın sağ üst kısmındaki yatay üç çizgi simgesine dokunuyoruz. Buradan hesaplar merkezi yazan sekmeyi seçiyoruz. Hesaplar merkezi geldikten sonra kişisel detaylar sekmesini seçiyoruz. Buradan hesap sahipliği ve kontrolü kısmını seçtikten sonra dondurma veya silme diyoruz. Burada ise silmek istediğimiz Instagram hesabımızı arkadaşlar seçtikten sonra iki tane seçenek karşımıza geliyor. Hesabı dondur, hesabı sil. Eğer hesabınızı geçici olarak kapatmak istiyorsanız hesabı dondur kısmından gidebilirsiniz. Eğer tekrar giriş yaparsanız hesabınız aktif edilmiş oluyor. Eğer hesabınızı kalıcı olarak silmek, yani kapatmak istiyorsanız hesabı silin karşısındaki kısmı arkadaşlar seçtikten sonra devam diyoruz. Burada neden silmek istediğinize dair bilgiler var. Örneğin çok fazla zamanımı alıyor seçeneğini seçip devam dedikten sonra ve tekrar devam dedikten sonra gelen pencereden Instagram şifrenizi girip devam dediğinizde Instagram hesabınız kalıcı olarak silinmiş oluyor. Yani kapatılmış oluyor. Eğer Instagram şifrenizi bilmiyorsanız şifreni mi unuttum kısmından seçip arkadaşlar devam edip daha doğrusu Instagram şifrenizi yeniden oluşturabilirsiniz. Yeniden oluşturduktan sonra tekrar bu sayfaya gelerek Instagram hesabınızı kalıcı olarak kapatabilirsiniz, silebilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı olmuştur ve faydalı olduysa beğenmeyi, destek için abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.